İyi şunlara baksana. Ne güzel anlaşıyorlar. Keşke benim de böyle bir kız arkadaşım olsaydı. Gamze var ya. İyi de Gamze ile arkadaş gibiyiz. Ben onun için özel ve önemli olmadım ki hiçbir zaman. Ben bu işlerden pek anlamam ama Gamze için önemli olmak istiyorsan ona iyi ve kibar davranmalısın. Kızlar kibar erkekleri severler. Ama tam da Emre'ye göre. Sen karışmasana gıcık. Ama doğruyu söylüyorum. Sen tam bir çocuksun. Kızları nasıl davranacağını asla bilmiyorsun. Ağzına bir tane patlatırsam görürsün. Bak işte ne kadar kaba ve terbiyesizsin. Hiç de değil. İstersen çok kibar olabilirim. Sen mi? Bunu asla başaramazsın. Var mısın iddiasına? Herkese karşı, özellikle de Gamze'ye karşı çok nazik ve kibar olacağım. Bir günü kölelere ne dersin? Hem böylece sahne entikamımı da almış olurum. Kabul. ben ya Bak nasıl gibi olacağım. Peki. İşte geldim. Neredesin kızım ya? Seni bekliyoruz 40 saat Şaka gibi. Kütüphanedeydim. Hmm, Gamzeciğim, bahçede üst sınıfların futbol turnuvası var. Gidelim mi? Ama ben bana çalışmasın. Hiçbir kızım, beni okul görürlerse bir daha insanın içine çıkamam. Emre gerçekten çok kibarsın. Ee, şey, e, bale çok güzel bir salattan aslında. Neden olmasın? Yani benimle çalışmaya gelecek misin? Hay hay. Özgeciğim, saçlarım bugün ne kadar güzel olmuş. Oho. İşte bu gerçekten şaka gibi. Bayanlar, lütfen önden. bak, sen de kısa zamanda Bali'yi çok seveceksin. Allah Allah. Çok yakışmış. Hayır. Ne diyorsunuz siz be? Ne, ne diyor, diyor lan bu? Şey yani, yani arkadaşlar, ne kadar da çok şakacısınız. Biliyorum ki siz de sarata saygılısınız. Allah Allah ya. Yürü ya. Sakın bir şey söylemeyin, yoksa fena olur. Neden? Sana zorla mı giydirdiler bu kıyafeti? Yo, kendi isteğimle giydim. Böyle veri için çok önemli bir sanat. <laughs> aferin Emre, aferin. Seninle ne kadar gurur duysam azdır. Çocuklar, yaşamımızda sanatın yeri çok önemli. Biliyorsunuz, ben de opera sanatında çok yetenekliydim ama... ...eğitimcilik aşkım ağır basınca bırakmak zorunda kaldım. Öğretmenim, bizim için bir şeyler söyler misiniz? Tabii yavrum, seve seve.

Müdürcüğüm harikulade söylüyorsunuz gerçekten. Efendim çocukları ısrar onları kıramadım. Alkışlara bakılırsa çok beğenmiş görünüyorlar. Sizin beğenmeniz her şeyden önemli benim için hanımefendiciğim. Hadi çocuklar zil çalıyor. Hadi bakalım sınıflarınıza. Tatlı. Hanımefendiciğim buyurun odama geçelim. Tabi efendim memnuniyetle. Tabii